Samsung'un bu ayki lansmanında tanıttığı neredeyse tüm aksesuarlar elimde. Bu videoda Galaxy Buds üç, Buds üç Pro ve Galaxy Watch Ultra'yı kutusundan çıkarıyoruz. Galaxy Ring de aslında bu videoya katmak istiyordum. Ancak maalesef henüz elime ulaşmadığı için bu cihazlarla başlamak istedim. Galaxy Ring büyük ihtimalle iki hafta içerisinde elime geçer ve o zaman işte hemen ön incelemesini sizlerle paylaşacağım. Öncelikle Buds'larla başlamak istiyorum. Samsung bu sefer onlardan alıştığımız diğer kulaklıklardan farklı bir tasarım kullanmaya karar vermiş. Evet, ilk bakışta kesinlikle Apple'ın AirPods ve AirPods Pro'larına çok andırıyorlar. Ancak elime aldığımda kesinlikle kendi stillerinin katkılarını belli ediyor. Samsung daha keskin ve köşeli bir tasarımı tercih etmiş, ona rağmen özellikle beyaz renkleri Apple'ın kulaklıklarını aşırı andırıyor. Genel olarak bu çoğu markanın kullandığı standart kulaklık şekli kulakta hem daha iyi duruyor hem de mikrofonun daha ağza yakın ve yönelimli olduğu için daha iyi ses algılamasını sağlıyor. Tabii ki bu doğru mu değil mi bunu detaylı inceleme videosunda kendimiz test edeceğiz. Buds üç ve Buds üç Pro arasında en büyük fark silikon uçları olması. Bu uçların sayesinde Pro modelleri kulağı daha iyi izole ediyor. Böylece dışarıdan daha az gürültü giriyor ve bunun sayesinde aktif gürültü önlenme yani A N C Buds üç Pro'da daha iyi olması gerek. Bunları da tabii ki detaylı inceleme videosunda test edeceğiz. Ve başka bir detaysa Buds üç Pro'ların üzerinde beyaz bir L E D ışıkları bulunması. Tasarım ve A N C avantajlarının ötesinde Galaxy Buds üç Pro'larınız biraz daha iyi bir ses kalitesine sahip olması bekleniyor. Çünkü Buds üç Pro modellerinin iki yönlü bir woofer bir de tweeter'a sahipken standart Buds üçler tek yönlü hoparlöre sahip. Her iki modelde yüksek kaliteli yirmi dört bit doksan altı kilohertz ses ve üç yüz altmış derece mekansel ses destekliyor. Ayrıca her ikisi de cihazlar arasında otomatik geçiş teknolojisine ve Bluetooth beş nokta dört L E'ye sahip. Bluetooth beş nokta dört L E Audio yani Bluetooth'un ses iletimi için tasarlanmış yeni ve geliştirilmiş bir versiyonudur. L E olarak adlandırılan bu Low Energy yani düşük enerji anlamına geliyor. Bu eski Bluetooth sürümlerine nazaran daha az şarj tüketmesi lazım. Ve L C üç adlı yeni bir ses kodeği kullanıyor. Bu da aynı şekilde daha az güç kullanmasına rağmen daha yüksek kaliteli ses sağlıyor. Şarj konusunda Buds üçler altı saat dayanıyor. A N C yani aktif gürültü engellemeyi açtığımızda bu süre beş saate düşüyor. Buds üç Pro'larsa bu konuda daha başarılılar. Çünkü pilleri bir tık daha büyük. Pro modelleri A N C kapalıyken yedi saat, açıkken ise altı saat dayanıyorlar. Ancak şarj kutusuyla yapılan yeniden şarjlar göz önüne alındığında her iki modelde A N C kapalı kullanıldığında toplam otuz saate kadar kullanım sağlıyorlar. Bunun dışında her ikisi de kablosuz şarj destekleyen bir kutuya sahipler ve I P elli yedi sertifikaları mevcut. Detaylı inceleme videosunda hem Buds üç hem de Buds üç Pro modellerine detaylı bir şekilde bakacağız. Ve bu iki model arasında kullanımda ne fark var onu da karşılaştıracağız tabii ki. Abone olun ve o videoyu kesinlikle kaçırmayın. En kısa zamanda kanalda yayınlayacağım. Gelelim Galaxy Watch Ultra'ya.
Bu saatin ilk sızıntılarını yaklaşık bir buçuk ay önce sizlerle paylaştığımda tasarımı beni pek çekmemişti. Ancak üç hafta önce saatin şu an elimde olan turuncu rengini gördükten ve sizlerle paylaştıktan sonra bu yeni tasarımına ısınmaya başlamıştım. Ve şimdi elime aldığımda Watch dört, beş ve altı kullanmış biri olarak gerçekten çok beğeniyorum. Bu daha kaba ve daha kare ancak hala yuvarlak ekrana olan yeni Watch Ultra, Galaxy Watch almak isteyenlere en azından farklı bir tasarım sunuyor. Maalesef geçen yıl altı serisinde bulunan ve çerçevesi dönen Galaxy Watch Classic modeli bu yıl sunulan Watch yedi serisinde artık yok. Çünkü onun yerini büyük ihtimal bu Galaxy Watch Ultra aldı. Galaxy Watch Ultra altmış nokta beş gram ağırlığıyla Watch altı Classic'ten bir nokta beş gram daha ağır. Watch yedinin en büyük yani kırk dört milimetre modelindense neredeyse yirmi yedi gram daha ağır. Camı Sapphire Crystal, çerçevesi ise titanyumdan yapılmış olan bu saatin I P altmış sekiz sertifikasına sahip ve on A T M sertifikalı, yani Samsung'a göre yüz metre derinlik bir suda on dakika dayanması gerekiyor. Watch altı ve yedinin kırk dört milimetre modellerinde bulunduğu gibi bir nokta beş inç Super AMOLED ekranına sahip. Bu ekranların çözünürlüğü ise dört yüz seksene dört yüz seksen piksel. Yani ekran konusunda burada aslında bir yenilik yok. Saatin içerisinde otuz iki gigabayt depolama ve iki gigabayt RAM bulunuyor. beş yüz doksan miliamper bataryası var. Umarım bu kadar büyük batarya bu saatin artık bir buçuk günden daha fazla dayanmasını sağlar. Benim testlerimde çünkü Watch beş ve Watch altı ancak bir buçuk gün dayanabiliyorlardı. Diğer Galaxy Watch'larda olduğu gibi bu saatte de uyku, spor, yağ, gaz, vücut sıvısı vesaire takip yapılıyor. Detaylı inceleme videosunda bu saatin tüm özelliklerine beraber bakacağız ve test edeceğiz. Bu saat veya kulaklıklar hakkında bilmek istediğiniz bir şey varsa kesinlikle abone ol düğmesinin altındaki yorum kısmında sorularınızı benimle paylaşın ki detaylı inceleme videosunda sizin sorularınızı cevaplamaya çalışacağım.